Sabah hüzünlüyüm, dokunsalar ağlarım. Kalbim acılarla dolu yokluğunun ilk sabahında. Unutmuşum saatleri, zamanlar durmuş senin için. Unutmuşum saatleri, zamanlar durmuş, durmuş senin için. Gidişine sabahlar bile isyan etti. Gidişine sabahlar bile isyan etti. Sensiz güneşler bile doğmuyor gözlerinde. Zaman acımasız, zaman hain. Bir sözünle güneşler batırmışsın sabahlarımda. Atmış, atmış gitmişsin beni bir köşeye. Yokluğun bana doyar, ben yokluğuna susamışım. Aklıma geldiğinde yudum yudum tükenirim seni. Yokluğunun ilk sabahında, yokluğunun ilk sabahında. Bir gün gelir ben de çekip giderim sevginden. Ama o zamana kadar bin kere, bin kere ölürüm. Bin kere dar ağacına asarım duygularımı. Ama yine de fayda vermez. İsyan ederim kaderime. İsyan, isyan ederim kaderime. Dudaklarım boykot etmiş adını, zamansız. Matemini dalga dalga yazarım gecelerime. Gözlerim sana ağlar, ellerim seni yazar. Ben çeker giderim hayatından. Sen kalırsın o şehirde. O şehirde insanlar çabuk unutulur. Çabuk biter sevgiler. İçeceğim yokluğuna bu gece nöbet nöbet. Lanet olsun bu karşılıksız sevdalarıma. Lanet olsun beni hiç sevmemişliğine.
Benim olmayacağımı bilerek yazacağım. Ve benim hiç olmadığıma içeceğim. İçeceğim. Vaat edeceğim bir şey yok sana benden başka. Ama sen beni anlamadın asla. Uzaklarda ışık var. Ama senin ışığına benzemez. Öyle bir ateş yaktın ki yazmakla bitmez. Sen beni aramazsın, özlemezsin biliyorum. Ben seni esen yerlerden bile soruyorum. Öyle bir şarkı olsa ki seni anlatmasa. Öyle bir şiir olsa ki seni yazmasa. Öyle bir gün olsa ki senle doğmasa. Ceylan gözlüm yokluğunun ilk sabahında. Sana, sana hasretim sarılmasa, sarılmasa.